E, hocamı buradan uğurlarken ben hemen diğer konuğumu davet etmek istiyorum. Yüz yogası uzmanı, yüz yogası değil, yogası uzmanı Tuvana Eroltu geliyor. Onur, heyecanlandın galiba. <laughs> Kendi kendine alkış. Nasılsınız? Merhaba.
Merhabalar, iyiyim, teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Siz?
Gayet iyiyim. Çok çok teşekkür ediyorum. Şimdi son dönemlerde gerçekten çok popüler ve yüz yogası yapan bir sürü insan da görüyoruz.
Evet.
Peki neden yüz yogası e, şu anda günümüzde bu kadar popüler oldu? E, ne kadar eskiye dayanıyor ve yüz yogası gerçekten nedir?
Yüz yogası aslında son zamanlarda evet çok popüler oldu e, Çağla Hanım, ama ben ilk tanıştığımda yirmi iki yaşındaydım. Şimdi otuz beşi geçtim. E, Türkiye'de bu işi getiren hocamızdan ilk e, duymuştum.
Hı hı. Kim getirmişti?
E, Lourdes Hoca, Lourdes Çabuk.
Aa, Lourdes.
Evet, Adnan Hoca'nın eşi, e, bir yoga kampında tanışmıştık ama ben daha sonra yani yirmi yedi yaşında onunla çalışmaya başladım.
Aa, Lourdes Çabuk, evet. Hmm.
Bir botoks uygulaması yaptırdım ve botoksun bana çok yakışmadığını, çünkü böyle bir asimetri oldu. Ve ondan sonra dedim ki ben bunu daha doğal nasıl yapabilirim?
Hı hı. Hı hı.
Ee, yine doğal yöntemlerle aslında botokstan kurtulmak için ben başladım. Ve sonra işte diş sıkma problemim başka birçok şeye faydalı geldiğini fark ettim. Ve ondan sonra devam ettim. E, hatta benim mesleğim aslında öğretim görevlisiydim. E, oradan yüz yogası eğitmenliğine döndü.
Ekrandan gerçekten gerçek gibi durmuyorsunuz. <laughs> Yani böyle bir surat, böyle bir gerginlik, böyle bir şey yok yani. Müthiş. yirmi yedi yaşında başladınız. Şu an kaç yaşındasınız?
otuz beşi bitirdim.
otuz beşe bu kadar yıldır yapıyorsunuz.
Evet.
Peki ne zaman başlamak gerekiyor aslında yüz yogasına? Keşke mesela birazcık da böyle hani onunla da devam edelim.
Bir de sizin bir sorunuz daha vardı. Yüz yogası nedir demiştiniz. Evet.
Sonra ne zaman başlamak gerekir? Onu da ekleyebiliriz.
Tabii. Yüz yogası aslında bir yolculuk. Yani yoganın bir alt dalı ama yüz kaslarını çalıştırarak yüzün daha tonus, daha gergin hale gelmesini sağlayan ve aynı zamanda da yüz kaslarının birbiriyle daha entegre olmasını sağladığı için de görsel olarak da sizi daha hoş gösteren bir e, spor dalı gibi gösteriyorlar ama değil, yoganın alt dalı.
Evet. Gibi düşünebiliriz. Yani yüzümüzde ne kadar kas var ki hani bunları güçlendirip yüzümüze şekil verebiliriz veya kırışıklıklarımızı açabiliriz diye düşündüğümüz zaman hemen çene kaslarımız aklıma geliyor benim mesela.
Evet. E, masater değil mi?
Evet, sıktıkça farkında olmadan sıktıkça istesek o kadar sıkmayız, çalışmayız zaten ama istemeden e, sıktığımızda orada gerçekten ciddi bir kas yumağı olduğunu görüyoruz.
Tabii.
Peki e, kaç yaşına başlamak gerekir sorusuna geri dönelim.
E, Ergenlik çağını mutlaka bitirmiş olmak gerekiyor. Bu da sivilcelerden kaynaklı bir şey aslında. Ne kadar e, sivilce fazlaysa o zaman daha çok problem yaratıyor. Ama eğer sivilce probleminiz yoksa on altı on yedi yaşına da başlayabilirsiniz.
Başlayabilirsiniz. Çok güzel.
Evet.
Peki faydaları neler, zararları var mıdır diye sorayım her şeyde olduğu gibi.
Faydaları bir kere e, yüz kaslarınız güçleniyor ve tabii ki daha gergin, daha tonus bir görüntü oluşuyor ve size gençlik vaat ediyor. Bunun yanı sıra işte diş sıkma probleminiz varsa bazı psikolojik sorunlara da iyi geliyor.
Hı hı.
İşte panik atak gibi, çünkü nefes uygulamaları da var içerisinde. Tıpkı yogadaki gibi.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden bunlara da iyi geliyor. Ama zararı var mı derseniz evet, zararı şöyle. Yanlış yaparsanız bir kere kasa zarar verebiliyorsunuz. Tıpkı sporlar, spordaki sakatlanmalar gibi. Çene çıkması olabilir.
Eğer eklemlerde zayıflama varsa ki diş sıkma problemi yaşayan kişilerde eklemler zayıflamaya başlıyor. Bu da ciddi bir problem oluşturuyor. Mutlaka buna da dikkat etmek gerekiyor. Vertigonuz varsa, tansiyonunuz varsa göz hareketlerinde sorun yaşayabiliyorsunuz. Bu durumda mutlaka gözü kapatmak lazım. İşte hareketleri yaparken çene hareketlerinde yavaş girip çıkmak, boyunda ani hareketler yapmamak, bunlar önemli konular içerisinde.
Mesela yüzünde şu anda botoksa dolgu olan birisi e, yeni yaptırdıysa veya yaptırmadıysa da yüz yogası yine yapabilir mi? Çünkü bununla ilgili masajlarda hani çok daha hafif davranılması gerektiğiyle ilgili bir şeyler duymuştum. Doğru mu?
Şimdi aslında çok haklısınız. Evet. Neden? Çünkü masajı eğer sert yaparsanız o bölgede ciddi şekilde o dolgunun erimesine sebebiyet verir. Ya da işte eriyebilir tabii ki.
Masajla erir mi dolgular?
Eriyebilir. Özellikle biz mesela diyelim ki yanaklara dolgu yapıldı. İşte sol taraf daha fazla. Bu durumda orayı eritmek için daha yoğun çalışıyoruz. Ama zaten biz alt yüz bölgesinde ve gözde çok yumuşak çalışırız masajda.
Hmm.
En sert sadece alın bölgesinde çalışabiliriz. Fakat yüz yogasıyla botoks gider. Ömrünü azaltırsınız. Çünkü kullanılmayan kas atrofi olur. Ama siz kullandığınız için kası, güçlendirdiğiniz için botoks yaptırdığınızda tam tersini yapıyorsunuz.
Onun yaptığı işinin tam tersini yapıyor oluyoruz aslında.
Evet.
Hem botoks yaptı, evet olmuyor. İkisi, ikisi birlikte yürümüyor.
Karar vermek lazım.
Evet, bu bir, bir yol ayrımı aslında diyebiliyoruz.
Yürümez. Evet.
E, peki yüz yogasından ne kadar zaman sonra fayda alırız? Biz biliyorsun şimdi isterim hemen isterim. E, bir an önce çabuk eğer sonuç görürsem devam ederim e, psikolojisinde olan insanlarız. Bir de spora bile çok hani üşenerek giden e, çok insan var. Hani şimdi bir de yüz yogası mı yapacağım mesela e, diyorlar.
Bir de bu mu çıktı başıma? <laughs>
Ben de aynı şeyi düşünüyorum yani. Ama aslında keşke hemen sonucunu görebilsem belki birazcık daha bu yola bir giriş yaparım diye düşünüyorum.
Şimdi aslında yirmi bir gün ilk bizim öyle cildimizde bir ışıltı olur. Ama zaten iyi bakıyorsak cilde bu kişiden kişiye çok değişiyor. Hı. Çünkü bu bir paket. Hı hı. Yani siz nasıl hepsinin sonunda bunu da yaparsanız hız artıyor.
Faktörler.
yirmi bir günde bir parlama bekliyoruz. İlk üç ayda böyle e, cildin daha e, birileri aa sen bir şey mi yaptırdın dediği süreç başlıyor.
Diyeceği şeyler tam böyle havaya gireceğimiz yerler, anlar.
altı sekiz ayda aa ben bile fark ediyorum diyorsunuz.
altı sekiz ay diyor. Çok büyük şey istiyor, sabır istiyor gerçekten ama vücudumuza yabancı madde girmiyor.
Tabii.
Riskleri çok daha az baktığımız zaman.
Çok daha az, evet.
Şimdi isterseniz soruları devam edeceğim ama birazcık yüz yogası yapalım değil mi? Arkadaşlarımı buraya davet edeyim.
Tabii.
Meraklı olan arkadaşlarım. Buyurunuz efendim, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Ayşe abla, kimleri görüyorum? <laughs> Buyurunuz. Evet, sizi de isterseniz sizi de e, yanlarına alalım ve hep, aa Özlem de gelmiş.
Ben de. Tabii.
Bütün kanal indi. Mehtapçım sen yok musun? Aa ne?
Merhabalar, hoş geldiniz.
Evet.
Şimdi ilk boyun bölgesinden başlayalım. Zaten boyun bölgesi hanımlardaki en böyle e, sıkıntılı kırışıklıkların olduğu.
Boyun bölgesinde ben de varım diyor. Ben de giriyorum.
Peki. O zaman hemen buradan güzelce bir gerginlik oluşturalım ki burada boyun bölgesi güzelce, evet, pilates makasını çalıştıracağız burada.
Ay ay düşüyor.
Dili damağa yerleştirelim. Bu sayede daha bu bölgenin de subplatismal bölgenin de çalışmasını sağlayacağız. Dil damakta, çeneyi yukarı doğru kaldıracağız ve çok hafif böyle minicik buruna doğru gönderiyoruz. iki, üç, ben size sayayım, siz devam edin. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
O ağız ne Özlem? Bir tek sen öyle yapıyorsun. Böyle bir şey mi dendi?
<laughs>
Ben kaçırdım. Evet. U mu dedi?
Yok, U değil.
I, I.
Dil damakta, çeneyi hafif buruna göndereceğiz.
Di- dilini damağına koyacaksın. Hiç öyle bir şey yok baby bak. Özlem ne yapıyorsun ya? <laughs>
<laughs> Dili damağa yerleştirdikten sonra
Ya dilini damağına koyacaksın. Dilini damağına. Evet. Bu kadar mı? Hı.
ve hafif yukarı kaldırıyorum. Burada boynu kaldırdıktan sonra tekrar indirirken çok yumuşak ve nazik bir şekilde ve nefes vererek. Derin yumuşak bir nefes alıyorum. Karın duvarımı şişiriyorum. Tekrar nazikçe verdim. Tekrar bunu bir kere daha tekrar edebiliriz. Yine ben size sayayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Üfleyerek verelim. Ne kadar dili yukarı çıkartırsak aslında buradaki bölgenin de güçlenmesine destek oluyoruz.
Böyle bu şuradan başlayan bir gerginlik oluyor hocam.
Evet.
Oradaki kas çalışıyor olduğunu bize gösteriyor.
Tabii, tabii.
Peki.
Buradaki, yani şu bölgedeki mandibula ile aslında e, digastrik bölge arasındaki subplatismal bölgeyi çalıştırıyoruz. Bu da o bölgenin tekrar olması gereken forma geçmesine yardımcı oluyor. Özellikle çene sıkma problemimiz varsa, dişte çok ciddi bu bölgede yoğun bir sıkıntı varsa o zaman buraya böyle minik masajlar yapıyoruz. Şöyle çok yumuşak ve sakin, çok fazla, evet.
Evet.
Ve buradan sternocleidomastoid kastan aşağı iniyoruz. Hepsini birbiriyle bütünleştirmek gerekiyor. Tekrar bu şekilde aşağıya doğru indiriyorum.
Çekip buradan aşağı indiriyoruz.
Aşağıya indikten sonra burayı çalıştırıyorum. Yine daha çok çalıştırmak istiyorsam temporal bölge ve masatere yerleşip buradan hem temporal bölgeyi hem masateri ikisini aynı anda çalıştırıyorum. Bu sayede de bu bölgenin hem başında baş ağrınız varsa buna da çok faydası olur. Ama asıl bu temporal bölgeyle masater rahatlıyor beraber. Ve tekrar bunu aşağıya doğru bütünleştirerek indiriyorum.
Ee, özellikle e, bu şeylerde e, elmacık kemiklerine çok insanlar son yıllarda e, yönelmeye başladı.
Yüz aşağı düşüyor gibi oluyor çünkü herhalde ondan dolayı.
Evet, onu...
Hem o hem de Özlem sen de söyle en çok. Abi.
Bulldog yanağı.
Bulldog yanağı.
Evet.
O orayı o mesater kasının olduğu bölge mi?
Bu bölgede
Ama mesela orayı yaparken hani e, yüzüm sarkmasın istiyorum. Yüzüm yukarı çıksın istiyorum ama ya orada da bir kas oluşursa ve suratım genişlerse?
çok güzel bir şey söylediniz. Burada aslında depresör anguli oris ile platisma kasını güçlendirmek gerekiyor ki buradaki bu bulldog yanak oluşmasın. Bunun için de yine bu şekilde açıp dudakları öne doğru büzdüğümüz hareketleri yapabiliriz. Üfleme hareketleri. Yine nefes aldım. Harika ve tekrar buradan aşağıya doğru indiriyorum.
Evet Ayşe.
Elmacık kemiği için yine bir hareket yapabiliriz.
Tamam. Ayşe ablanın elmacık kemikleri için bir hareket yapalım.
Şuraları doldurmak için yine tuttum buradan. Şimdi kocaman bir A yapıp gülümseyelim. Dudakları içeri alıyorum. A ve gülümsüyorum.
Gülümse.
Harikasınız. Evet. Ve nazikçe tekrar sternokleidomastoid kastan buradan iniyorum. Kasları bağlıyorum birbirine.
Oh.
Peki şimdi göz kapağı düşüklüğümüz varsa ve onu eğer bu konuda bir şeyler yapmak istiyorsak,
Yapılabilir mi? O düşmüş göz kapakları kaldırılabilir mi hocam?
yani e, Çağla Hanımcığım, benim ailemde ya göz kapağı ameliyatı olmuş birileri var yani ya da onun dışında herkesin göz kapakları burada, <laughs> öyle söyleyeyim.
Evet. Ee.
Yani genetik olarak çok şanssızım ama yine e, onlara göre iyi durumdayım.
Peki ne, ne yapmamız gerekiyor?
Şimdi buradan yukarı doğru alacağım. Biraz süpürerek alabiliriz. Yani frontal ve temporal bölgeye yerleştim. Şimdi kocaman gözlerimi açtıktan sonra kısıyorum.
Merve işine geldiğini yapma.
Evet, kocaman kısın.
Gelsene Merve sen de böyle, onu, seni de görelim.
Harikasınız.
Hadi gel tatlım.
Ve tekrar nefesi verirken aşağıya doğru indim.
Boncuk gözlü.
Birazcık da temporal bölge çalışalım birlikte.
Neresi hocam orası?
Orası şu bölgeyi aldım, yukarı doğru kaldırıyorum.
Şu.
Ve şimdi bakacağım karşıya kocaman ve yavaşça kısıyorum. Ve tekrar çıktım ve ortaya geliyorum. Bunun üzerine aslında güzel bir yüz masajı ve üzerine de bir nefes meditasyon çalışması yapmak çok iyi gelir ama biz böyle
Oo. Masaj nasıl hocam? Masaj nasıl yapalım? Mesela kendi evde de normal kremimizi sürerken kan dolaşımını hızlandıracak bir masaj gösterebilirsiniz. Tatlı olur.
Tabii tabii hemen göstereyim. Özellikle kas yönünde çalışmamız gerekiyor. Bir kere yuvarlak kaslardan bahsetmek istiyorum. İki yuvarlak kasımız var. Göz bölgesi ve dudak bölgesi. Bu iki kası yuvarlak hareketlerle şöyle yumuşak yumuşak, minik minik çalıştırabilirim. Buradan yukarı alırım, yine aşağıya doğru bağlarım. Hiç boş bırakmayacağım, hep bağlayarak. Bu bölgeden yukarı doğru alarak yine krem sürerken, yağ sürerken aşağıya doğru indirebilirim. Buradaki bölgede şuradaki adipoz doku, cilt altı yağ dokusu benim için değerli bir doku. O yüzden burayı şu şekilde alarak çalışabilirim.
Ve tekrar aşağıya doğru geldim. Buradan çene ucundan
Ya yaramaz öğrenci gibisin. Beni de güldürüyorsun.
aşağıya doğru indirebilirim.
Ben sınıfın çalışkan öğrencisiyim. Beni kandırma.
Alın bölgesinde ise biraz bastıra bastıra, masajda önemli bir şey söylemek istiyorum.
<laughs> Yanaklara bak Merve'nin.
Lütfen bu alt yüz bölgesine yumuşak, göz bölgesine çok yumuşak ama alna birazcık daha sert davranabiliriz.
Baskı yapabiliriz.
Evet.
Çok güzel. Peki mesela bu hafif mesela Merve de suratını parçaladığı için şu an yaparken bir kanlanmadan dolayı bir kırmızılık oluşuyor. Bu istediğiniz bir şey mi? Yani mesela atıyorum yüze gerçekten e, sizin söylediğiniz veya bizim e, öğrenmediğimizin dışında e, farklı bir baskı uygularsak aksi bir şeyle karşılaşmamız söz konusu.
Ee,
Daha çok kırışır mıyım?
karşılaşabiliriz. Tabii karışabilirim.
Hocam daha çok çok sıktım, mıncıkladım, iyice suratım sarktı, attım yani.
Damarsal yapıya zarar verebilirim, sarkabilirim.
E, kılcal damarlarım çıktı gibi sorunlar için gerçekten bunun eğitimini almak alarak yapmak sanki.
Kesinlikle öyle. Ya bir uzmanla çalışmakta fayda var. Eğer uzmanla çalışmıyorsak kendimiz eğitim almalıyız. Çünkü e, biliyorsunuz e, sosyal platformlarda çok rahat bunlara ulaşabiliyoruz. Ama bunu yaptıran kişiler ne kadar bu işin ehli, ne kadar gerçekten e, anatomiye hakimler. Çünkü bunu yapacak kişinin burada yani e, sternumdan skapulaya kadar bizim tüm kas, kemik, adipoz doku, fasya her şeye hakim olmamız lazım.
Evet. Evet. Hocam peki yüz yogası ile yüzü yeniden dizayn edebilir miyiz? Yani bir heykeltıraş gibi yüzümüzü ne bileyim istediğimiz şekle tabii ki sokmak değil ama e, kusurlarımızdan kurtulabilmek için neler yapabiliriz?
Ee, Çağla Hanımcığım şu şekilde aslında e, nasıl botoks dolgu uygulamalarında bir miktar işte cilt altına e, enjeksiyon yapılıyor ya da o bölge bloke ediliyor. Burada da bir kere güçlendirdiğimiz kaslar e, yukarı doğru kalkacak ve kasın yönünde e, gelişecek. Bu bizim için çok büyük bir avantaj. Bir de bir başka e, noktada e, kemiğe biz müdahale edemiyoruz ama ha, biz kemiğe müdahale edemesek de kas ve e, alttaki adipoz dokunun canlandırılmasına yardımcı olduğumuz için güçlenen bölgeleri dizayn edebiliyoruz.
Harika. Hocam var mı eklemek istedikleriniz?
E, çok teşekkür ederim.
Kimlere tavsiye ediyorsunuz mesela özellikle öyle bitirebiliriz.
E, yani kimlere gitsinler diye mi?
Hayır canım yani, yani kimler yüz yogası yapsın?
Ah, çok özür dilerim.
<laughs> Rica ederim.
E, herkes yüz yogası yapabilir. İşte sivilcesi olmayan, herhangi bir e, doktorun onaylamadığı durum yoksa, yani işte vertigosu yoksa akut dönemde ya da işte e, çok ciddi bir yüksek tansiyon problemi yoksa onlar hepsi yapabilirler. Ama bunun dışında da bir uzmanla yapmak. Hep bunun altını çiziyorum çünkü gerçekten e, yanlış, yani şu anda bir sürü danışanla çalışıyorum. Benim ayda iki yüzden fazla danışanım oluyor ve onların içerisinde çok ciddi sorunlarla karşı istenmeyen sonuçlar yaşamış danışanlar da olabiliyor.
Olabiliyor. Peki e, yüz yogası uzmanı Tuvana Eroltu hocama ve tatlı ekibime teşekkür ederim.
Evet.
Harikasın.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık hocam. E,